Beden temizliği demiştik. Bunu mutlaka yapması gerekir. Mutlaka yapacak. Yani 10 gün Nisan'ın 6'sında başlayacak diyete. Hiç hayvansal gıdalar yemeyecek. Bitkisel beslenecek. Bitkisel yediği zaman da bitkileri, yani sebzeleri, sebze meyve yiyecek. Onları haşlama tarzı pişirerek yiyecek, az yiyecek. Sabahları www.maranki.com'a girdiği zaman beden temizliğini daha teferruatlı olarak orada görecektir. Sitemize girdiği zaman. Bunun için lavman yapması gerekir. Saat 5-7 arasında lavman yapacak. Efendim 7'de meyve sebze suları sıkacak, içecek. Efendim ondan sonra kahvaltı, bu kahvaltı yerine geçecek. Ondan sonra öğlenleri de çok az, iki avucunun içi kadar haşlama tarzı pişirilen yemeklerden yiyecek veya çiğden salata tarzı sebzeler yiyecek. Ve akşama doğru yine çok az tanesiz çorbalar yiyebilir veya bitkilerden yaptığı çorbalar yiyebilir. Bunun gibi beslenmeyle 10 gün daha teferruatlı olarak sitemize girerek bu beden temizliğini daha düzenli, planlı programı oradan öğrenebilir. Bu beden temizliğini yapması gerekir. Bunu yaparken de yine balgam söktürücü bitkilerden çaylar içebilir. Bunlar da nedir mesela? Sarımsağı çok kullanması gerekir. Sarımsak her gece yatmadan sarımsak yemeli. Yani bu yutmalı. Bıçakla kesmeden, suyla içmeden sarımsağın küçük dişlerini soyarak onları yutmalı. Bir ikincisi sabahları yine meyan kökü. Meyan kökü bir 10 gram kadar, 500 cc kadar, yani yarım litre suyu da kaynatarak 10 dakika meyan kökünü biraz dinlendirip ondan sonra her sabah, öğlen, akşam yemeklerden evvel birer bardak içmeli. Bu balgam söktürücüdür. Balgamını söktüremediği için kuru öksürük olur seyircimizde. Bunun gibi daha birçok tedavileri var. Balgam söktürücüler var. Ancak bir de hastanın bu öksürüğünü kesmek için akciğerlerini ve ona paralel olan, onunla destekleyen kanalların, organ kanallarının noktalarını tedavi etmemiz gerekir. Masaj, nokta masajı yaptırması gerekir. Vakumla yine tedavi etmesi gerekir. Bunu da ancak merkezimizi açtığımız zaman sayın seyircimize çare olabiliriz. Onun haricinde dediğim gibi beden temizliğini yapması gerekir.
Peki maillere baktığımız zaman çok yüksek oranda yüzlerce mail.